Evet arkadaşlar. Bugün 10 kupada şaka yapıyorum arkadaşlar. Bugün 10 kupada sizce hangi karakteri çıkarttım? Hani dükkanda şeyler veriliyor ya. Star hediyelerinden veriliyor ya. Onlardan sizce hangi karakteri çıkarttım? Basıyorum. Savaşçılara basıyorum ve Brock. Brock. Arkadaşlar 10 kupada bakın daha 10 kupadayım. 10. Nita'yı bile almadım, gittim Brock almayı becerdim.
Get that loot. Easy. The box goes boom.
Yeah. Oynayalım. Oyunu da daha yeni yükledim. <laughs> Bum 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 bum. Tipitalı bum bum. Tipitalı bum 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 bum. Tipitalı bum bum. Niye? Yaktığım ateşler hepsini yok ediyor. Niye? Buraya bir atayım. Ne? Buraya atarsam hasar yer mi? Aga be yemedi. Aga be yemedi ya. Yemedi. Hoppa. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Kaçabileceğini sanıyor zavallı. Niye? Kaç kişi öldürdüm acaba? Easy. Brock Stars. Brock Stars. Easy. Brock Stars. Brock Stars. Easy. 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 <laughs> İnşallah öldürdüğüm kişiler şu anda bana küfür etmiyordur. Yani inşallah öyle bir şey olmuyordur. Bu arada günlük hediye seti de geldi. Max Crew Easy Brock. Arkadaşlar görüyorsunuz. Nita'yı daha yeni aldım. Nita'yı daha yeni aldım. Yeni. Nita'yı daha yeni aldım. Baba, Nita'yı daha yeni aldım.
Neyse, Brawl Stars. Buna da bir saplasam ya. Oo. Hey dostum, bugün Edgar'ı alacağım. Bugün mü? Pardon, 15 gün sonra. Okullar var. <laughs> Easy. Brock Stars. Brock Stars. Oo, yanımızda bir kutu var. Gördüm onu, kaçmaz. Niye üç tane atıyorum ki? Bir tane atsam yarı canını götürüyor zaten. Gördünüz. Kim demiş onu? Galiba iki tane aynı anda atarsam. Anladım ama burada bir pusucu var. Evet. Evet. Ölüyorum. Yardım edin. Ölüyorum. Yardım edin. Ölüyorum. Ultisini kullanacak. Ayı atacak. Ayı atacak. Yardım edin. Ölüyorum. Yardım edin. Ölüyorum. Niye? Salladım buradan. Kesinlikle hile değilim. <laughs> Kesinlikle hile değilim. Kardeşim gelsene. Gel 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 gel. Yes Clay, yes Clay. Aga, nerede bu? Daha yeni savaşıyordum. Nerede bu? Nita. Aa, Nita ölmüş. <laughs> Nita'nın olduğunu ben görmedim ki. Boombox Crow. Easy. Brawl Stars. Brawl Stars. Easy. Brawl Stars. Brawl Stars. Easy. Brawl Stars. Tamam, geldi. Yeah. Güçlü ilerliyor. Yeah. Bandita şeriye tamamladım. Tamam. Ben niye böyle konuşuyorsam? Ha doğru ya, sabah tam uyandıktan 5 dakika sonra videoyu açtım. <laughs> O yüzden sesim değişik gelebilir. <gasps> Nam nam. Esnedim de. Linç falan atmayın, tamam mı? Bro. Easy. Brawl Stars. Brawl Stars. Kardeşim, bu benim ya. Ama elin Ruslusuna bak. Çinlisine.
Ama keşke şeyler gitmeseydi ya, kutular. Oyunu bırakma sebebim bu. Herkesin oyunu bırakma sebebi kutuların gitmesi. Hatırlar mısınız? Bu ikisi yerine kutular vardı. Bu iki şey yerine güzel kutular vardı. Kutuların yerine hiçbir şey dolduramaz. Brawl Stars yetkilileri. Eğer bu videoyu görüyorsanız kutuların yerine hiçbir şey tutamaz. Lütfen kutuları geri getirin artık. Bu iki şey bizim canımızı sıktı ve oyunu bırakmamız için bir sebep oldu. Şeye geri getirin, kutuları geri getirin. Bunları da kaldırın. Bunları da kaldırın. Buyla bunu. Bu ikisini kaldırın. Kutuları geri getirin. Kutular en iyisidir. Hatırlar mısınız? Burada mega kutu mu? Ha, büyük kutu satılırdı. Herkes buraya gelip buradaki bonus büyük kutuları almaya çalışırdı. Hatırlar mısınız? Şimdi sadece arkadaşlar oyunun tüm eğlencesi gitti. Espo mu? Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Biliyorum uzun videoları sevmiyorsunuz. Fazla bir uzun yapmamaya çalışıyorum. Eğer abone olmazsanız bu bombalar sizin kafanıza gelir. Eğer bu bombaları istemiyorsanız kanalıma abone olun ve like atın. Aynı şuradaki Lan kapat lan <laughs> videoyu. Arkadaşlar sakın kupa sayısına bakmayın sakın. Kapat şurayı, kapat. <laughs> Erkeklerin uğurlu sayısı yazıyor da. Erkeklerin uğurlu sayısı duruyor orada. <laughs> Görenler olmuştur ya, görmeyenler de hemen silip geri şey yapacağım.
Ha, gördünüz, tamam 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 tamam, gördünüz gördünüz, video kapat abi. Abi, video kapat.